Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en, en yakın arkadaşım İpek'le Monsterlab oynayacağız. Okulda en yakın arkadaşım. Okulda birlikteyiz. Peki hadi gel. Şöyle. Gel. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Şimdi Monsterlab'a girelim.
Ve canavar oyunlar.
Evet. İpek canavar oyunu diyor. Zaten aynı şey hemen hemen.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyız şu anda girdik. Çünkü ilk videomu çekiyorum onunla beraber.
Evet, şu an açın.
İpiş baksana işte, işte sana göstermek istediğim saç şu bak.
Bakayım.
Şunu alacaksın.
Oo, çok uzun bir tane kesinlikle onu alırım.
Neyse hadi gel, en çok şu taraftan kitaplar çıkıyor yani.
Evet, en çok bu taraf.
Yani şuradan çok çık.
Oo, çıktı. Nefesim tek.
Burada yok. Burada yok.
Bak. Ay az kalsın canavar beni yiyordu derken. Dans dans dans.
Neredeyiz?
Ay canavar şu an peşimde. Ah ben.
İbiş şu anda seni seni arıyorum biraz. Şu anda seni aramaya gidiyorum yani.
Eyvah bakayım.
İbiş neredesin sen? Ha, burada mısın? İbiş sen birazcık videoya çık, hiç çıkmadın neredeyse. Evet İbiş sen benimle gel bence çünkü şey videoya çıkmazsın ya.
Canavar var, canavar var.
Evet. Ve bir ölüyordu az kalsın.
Evet. Hadi gel.
Evet gidebiliriz. Ay gidemeyiz. Gidebiliriz. Geliyor İbişko da. O, bir, bir bundan sonra size hileliyi göstermek istiyorum.
Ben şu an tamamen sana bak.
Ama hileliyi bir sonraki videoda yani. Bir sonra başka bir videoda çekmek isterim. Çünkü şey. Al işte ya.
Ya öldürdü ya.
Evet aynı anda aynı şeyi öldük.
Evet, ben şu an birilerini izlemek
Super Horse diye birini izliyorum.
istiyorum.
Ben böyle bir şey görüyorum.
Jagueli diye birini izle. Ya, evet şu anda onu izliyorum.
Lütfen çıkalım mı?
Ya evet çıkalım biz bunu izlemek yerine, yani zaten çok süremiz var. Biz çıktın mı sen?
Bir daha girelim bence.
Evet bir, bir tane daha gir.
Hem zaten ödül veriyor. Yine ödül, ödül alıyorum bence.
Evet. Neyse. Son bir tur daha oynayacağız.
Asla
Ee, ve ondan sonra farklı şeyler düşünürüz.
İnşallah çok eğlenceli olacak. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İyi ki sen çok eğleniyorsun değil mi?
Evet sen de eğleniyorsun tabii. Çünkü ilk videonu çekiyoruz.
Evet. Ben sana oynayacağım yine. Ölürsem ölmedim ama.
Bir, biz bir tane videomuzda Huntrix videosu çekeceğiz. Bu sefer e, bir, bir videomda Defne diye Defne adlı biri vardı.
Evet.
E, o da ilk, en yakın ikinci arkadaşım. E, tabii İpek en yakın arkadaşım. E, ondan sonra biz e, ay İpek!
Yani sen sıraya gittik senle.
İpiş kaç ya?
Aa, görmedim. Annemin, annem bir şey dediğinde.
Ne of ya. İpiş çıkalım yeniden girelim. Çünkü senin, senin suçun yoktu. Annem bir şey dediğinden. Ee, bir sonraki videomuzda Huntrix videosu çekeceğiz. En yakın ikinci, ikinci arkadaşım ve en yakın birinci arkadaşım olan İpek'le beraber. Hadi İpiş girelim. Ee, o videoyu çekeceğiz. Yine bugün çekeceğiz tabii. İpiş gir.
Tabii.
Evet. O da şu anda bizi bekliyor tabii. Nerede olduğunu tabii, tabii bilmiyoruz.
Evet.
Şu anda bir şeyler yapıyoruz.
Bir, bir beni tanıtı, tanımak için Nisa.
Ya İpiş bak, be, benim sana gösterdiğim tatlı mı olan, tatlı mı dediğim yüzü bu işte. Sen tüm söylediğim şeyler gibi.
Evet, bence bu çok güzel.
Bence de. Bir de o senin saçın da çok güzel. Bu don da güzel.
Hadi açın şunu. Doğru doğru. Aa! Boşluğa denk geldim ya.
İpiş ben bir tane kitap buldum.
Neredesin?
Ben de. Öcü kitabı, öcü kitabı, öcü kitabı.
Aa, geldim hadi.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Bakalım.
Bak saçla, saç, saçmalamışlar bir dakika be. Ben de o dansı bulayım.
Ben de bulacağım ya.
<laughs> Tabii bu da herkeste var İpiş.
Ay canavar var.
Bir şey olmaz, bizi yakalayamaz o buradan.
Evet.
Bu değil. Bu değil. Eh bu.
Ha.
<laughs> Çok güzel.
Ay çok iyi. İyi ama kitap aramazsak.
Ay evet. Sadece sadece onlar yok, biz de varız. Vallahi onlar orada takılsın, biz kitap bulalım. Sen onları bırak, o onlar yalnız.
Evet. Bizim verdiğimiz kitap.
Bak işte.
Sen nerede buldun?
Hiçbir şey ben bulamadım ki.
Kitap bulmuştun ya.
Evet, o önceden şu öbür tarafta ama artık orada bir şey yok. Orası orası boşaldı. Ay! Benim peşimde. İbiş kaç.
Ben kaçtım. On bir saniye kaldı.
İbiş gel bak şu arkaya gel. O zaman bizi göremez. He tamam. İyi dinle söyleyeyim.
Aa, ödüm patladı ya.
Neyse biz dansımızı bence bu yapalım. Şimdi İbiş'in en sevdiği dans. Ay İbiş canavar geliyor, hemen duvara yaslanarak dans et.
Şurada şey oldu. Ben duvara, şu an ben duvarın oradayım. Ay canavar bak lütfen sakın ben durdurma.
Bir de duvara yaslanmayı da unutma.
Ben duvara yaslanıyorum.
İbiş ben şu an seni göremiyorum.
Yüzüm duvarda olsa olur mu?
Hayır. <gasps> İbiş dibimizde kitap var.
Senin dibinde.
İkimizin dibinde ama onu aldım tabii. İbiş ben bir tane daha kitap buldum. Si İbiş inebilirsin, canavar gitti. Ya ya hiç yapmıyorlar ya. İbiş bu arada tek ikimize o, orada dans eden şeyler var. Onun dışında hiç kimse kalmadı. Yani tek kurtaracak olan biziz. Onlar kurtarmıyor çünkü. En azından çok...
Lütfen canavar var.
Git git buradan pis canavar. Git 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 git. Bu iş böyle değil.
Ay, ay, kitapların yerini gösteriyor.
Sana. Evet ama benim peşimde de canavar var. Yani peşimde değil ya benim.
Tamam o zaman ben de. Senin yanına gidecektim, sen konuştun.
İbiş nerede ya öbür kitaplar tek bir...
Ya canavar var, dikkatli ol, çok dikkatli ol.
Ay.
Oh. Senin orada şey, hem canavar var mı?
Tabii ki iki tane var.
O zaman gelmiyorum.
Hay İbiş gitti onlar. İbiş bu arada onlar gitti ama yeniden bir tanesi geldi. Şimdi kaçıyorum ondan.
Gel buraya, burası güvenli.
İbiş hayır, ben şu anda kitap alıyorum. Ya hadi git ya.
Ben de yukarıya çıkacağım.
Neden havada görünüyor kitaplar? Evet, çünkü dağlardaymış, tepelerdeymiş. İbiş hızlı olmamız gerekiyor çünkü süremiz çok az kaldı. Bir dolaba saklanacağım diye kitabı burada unutmuş olabilir ya da e, kitabın yeri burasıymış.
Ee,
İbiş ben şu anda bir ben şu anda üçüncü kitabımı buldum.
ya ben söyle.
Ben şu anda üçüncü kitap
Nisa canavar geliyor buraya gelme. Canavar.
İpek ben şu anda üçüncü kitabımı buldum.
Oh be. Neymiş ya.
Ama süremiz azaldı. on dokuz, on sekiz, beş çok az süremiz. Yıldız nerede?
yirmi bir, on sekiz, on dokuz, yirmi, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz.
Ay İbiş peşimde canavar var. İpek hayır, üç, iki, bir, sıfır. Tam kitabı getirmiştim. Ama koyu. En azından ya bir tane kitap kalmıştı ya. Bir tane kitabı, o üç kitabı ben buldum. Bir kitabı birisi buldu. Ben üçünü buldum. Bir öbür kişiler de çabalasaydı bir tane kitabı da bulmuştuk. Şu anda kazanmıştık yani. Çok gıcık oldum.
Ama ben o zaman şey canavar geldi tam şey zaman ve süre doldu.
Hı hı. Biliyorum zaten öbürlerini diyorum.
Ama şu dans edene gıcık oldum. Valla hiçbir şey yapmıyordu.
Evet, orada orada gitsinler kendi dünya, normal dünyada dans etsinler.
Biz o kadar çalıştık, emek verdik.
Evet, onların yaptığı işi bu.
Özellikle sen.
Evet, özellikle ben.
Lütfen bana böyle bir oyun oyun, oyununda şöyle dört tane, kırk beş tane bilet verdi. Bu ne demek?
Bilet derken de e,
Bilet gibi bir şey vardı.
he o bilet şey hediye gibi şeyler güzel. İbiş boşa.
Aha.
İbiş bence şimdi biz e, daha farklı şeyler bulalım.
Ya benim çok sevdiğim bir parkur oyunu var. Gidelim mi ona?
Hatta İbiş bence biz videoyu bitirelim. Zaten üçüncü videomuzu çekeceğiz. Yani ikinci.
Evet.
Defne ile beraber yine yani.
Görüşürüz.
Ama İpek el sallamayı unutma.
Tamamdır. Görüşürüz.
Ay bir dakika ben sallayamadım. üç, iki, bir. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.